Evet arkadaşlar, şimdi tesviye işlemini öncelikle göstereceğiz. Tesviye, arkasından da polisaj. Kullanacağımız malzemeleri genel olarak şurada özetleyelim. En başta kullanacağımız malzemelerden ilk başta hard frez geliyor. Bu hard frezin bir büyüğü bir de küçüğünün olması lazım. Küçük diş aralarına girmek için küçük hard frez, diğer kaba tesviye için de büyük hard frez gerekiyor. Daha sonra pembe taş gerekiyor hard frezden sonra. Hard frezde yaptıktan sonra belli bir aşamaya, yüzeyi belli bir aşamaya getiriyoruz. Daha sonra da pembe taşa geliyoruz. Ardından yeşil taş, ardından da burada bu jumbo lastiklerin gri ya da yeşil olanlarına kullanılabilir. Ondan sonra da polisaj aşamasına geçeceğiz. Gereken yerlerde mandrele takıp zımparalar kullanılabilir. Zımparamız da var. Önemli olan bir de gözlük. Gözlüğümüzün olması lazım. Şimdi hemen kabaca başlayalım. Evet. Arkadaşlar şu alçıları bir önce dişlerin üzerinden uzaklaştırmak lazım. Ya da şöyle bir genel olarak kontrol etmek lazım. Bu tesviye işlemi yaparken başımıza gelebilecek bir şey bu sivri akril kenarlarının elimizi kesmesi olabilir ilk aşamada. O yüzden bu sivri kenarları önce yuvarlamakta fayda var. Bunlar elimizi keserse iş yapamayız. Tüm sivri kenarları genel olarak yuvarlıyorum. Elimi kesmeyecek kıvama getiriyorum. Retromolar kabartımı böyle olduğu yerde de. Evet arkadaşlar, şimdi bu kenarları elimizi kesmeyecek şekilde bir yuvarladık. Daha sonra alçılara geleceğiz. Küçük alçılara. Şimdi bunu frezimizi değiştirmemiz lazım. Küçük alçılara geldiğimiz için. Aralara kullanacağımız hard frez daha küçük olmalı. Daha sonra diş aralarına yavaş yavaş giriyoruz. Alçı olan yerlerde işlem yapmamız gerekiyor.
Böyle genel olarak bakıyoruz. Çok fazla bastırmadan yapıyoruz bu işlemi. Bu bölgeleri parlatması oldukça zor. Yiyecek birikiminin en çok olacağı bölgeler buralar. Kenarlardan sonra diş aralarına gidiyoruz bu şekilde. Buraları düzgünce yuvarlıyoruz. Hemen hızlıca. Burada da biraz kalmış. Ondan sonra içe dönelim. İçte de biraz ufak tefek var.
Modelajın önemi.
Burada da modelajın önemini vurguluyoruz. İyi parlatılırsa çok fazla bir sıkıntı gözlenmeyecek. Diş aralarındaki alçıyı uzaklaştırdıktan sonra tekrar büyük hard frezimizi takıyoruz. Daha sonra diğer yüzeylerdeki pürüzleri, alçıları temizliyoruz. Şimdi tesviye işlemine başlamış oluyoruz. İyiden iyiye. Şimdi genel olarak kenarlarımız dış bükey olacak. Bunu nasıl sağlayacağız? Şu şekilde. Kenarlarımızı dış bükey yapacağız. Bu arada da tabii yüzeyimizi yavaş yavaş parlatmaya çalışacağız. Parlatma aşama aşama olan bir aşındırma işidir. Burada ilk aşamada hard frezle yapacağımız, çok bastırmadan yapacağımız bir aşındırma var. Yüzeydeki en büyük pürüzleri ortadan kaldırmak için bu sürdüğümüz laklar da çıkıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Yavaş yavaş parlatıyoruz. Şimdi burada bir soru aklımıza gelebilir. Bu kenarların kalınlığı nasıl olacak şeklinde. Kenarlarımız çok inceltilmeyecek. İlk halinde ilk olarak bu kenarlardaki sivrilikleri aldıktan sonra olabildiğince kalın kalsın. Daha sonra zaten en son kalın kalırsa inceltilir. Ama ince kalırsa onun çözümü yok. İlk başta yapacağımız şey bu kenarları çok inceltmeden tesviye yapmak. Tesviye yaparken buna dikkat ediyoruz.
Ya bu hard frezimiz tüm yüzeylere şöyle bir değmesi lazım. Bu yüzeyde de zaten bir lak tabakası var. Bunun üstüne de kalmış. Şu şeylerdeki mesela şöyle ufak ufak katlanmalar var. Bunları da hard frezle bir yuvarlamakta fayda var. Çok derine gidiyorsa da ellememekte fayda var. Böyle bakıyoruz, yüzeyde olduğunu gördük. Yine burada da var. Yani çok bir problem oluşturmadı bizim için. Şimdi kenarları dış bükey yapmamız lazım arkadaşlar. Evet, şimdi yuvarlıyoruz iyice. Evet arkadaşlar, şimdi genel olarak gösterecek olursak en azından protezimiz biraz şekillendi. Burada retromolar kabartıların 3'te 1'ine kadar kısalttık arkaları. Uzundu çünkü. İçten de gösterelim. Yani bu şekilde. Genel olarak böyle. Şimdi de ne yapacağız? Bu aşamada pembe taş yapmak gerekiyor. Yaptığımız aşamaları nasıl kontrol edeceğiz? Işığa tutup pürüzlü bölgeleri görmeye çalışacağız. Şimdi pembe taşla yüzeyimizi biraz daha düzgün bir hale getiriyoruz. Tüm yüzeylere pembe taşla yüzeyi aşındırıyoruz. Bu da bir daha küçük pürüzler oluşturuyor hard freze göre. Hard freze göre daha küçük pürüz oluşturduğu için biraz daha bir parlak yapı oluşuyor. Bu hard frez kadar aşındırıcı bir materyal değil. Yine de şöyle gözümüzle kontrol ediyoruz. Yalnız bunu yüzeye iyice değdiğine emin olmamız lazım. Yine bunu da tüm yüzeylere uyguluyoruz.
Evet arkadaşlar, sıra yeşil taşta. Yeşil taşımızı takıyoruz. Pembe taşla işimiz bitti. Yeşil taşla da bu artık iyice daha az alan bir taş. Küçük bir taş. Buna dikkat edeceğimiz diş aralarının güzel olarak parlaması. Yeşil taşla da tüm yüzeyleri dolaşıyoruz. Tüm kenarlar dış bükey olacak. Arkadaşlar şimdi de bu zımpara lastiğine geçtik. Yüzeyimiz bayağı bir düzgün hale gelmeye başladı. Şöyle diş aralarından, küçük olanla diş aralarından şöyle parlatmaya başlıyoruz. Bu da zaten çok zımparanın yerini tutabilir ama zımpara yine her halükarda yapılmalı. Parlatıyoruz. Bu zımpara lastiği yeşil ya da gri var. İkisini de kullanabilirsiniz. Yüzey düzgün olduysa asistanınıza gösterip birini de kullanabilirsiniz. Yani yüzeyin düzlüğüne göre bu ikisini de kullanması şart değil esas olarak. Şu dişlerin palatinlerini de güzelce şu şekilde, lingual kısmını daha doğrusu şu şekilde parlatıyoruz. Burada hastanın dili olacağı için bu bölgelerin iyi parlaması lazım. Şimdi bayağı bir parlaklık aşamasına geldik.
Kenarları da şu şekilde lastikle. Kenarlarda sivri köşeler kalmayacak. Hastanın ağzına batmaması için. Yine bu kaşıkta yaptığımız gibi kenarlar çok güzel bir şekilde dış bükey olacak. Arkadaşlar şimdi tesviye aşamamız bitti. İşimizi bundan sonra polisaj aşamasına geçiriyoruz. Pomza ile siyah kıl fırçalar kullanılabilir. Alçı alkol yapıp da pamuk fırça kullanılabilir. Tabi bu pamuk fırça biraz kalın ama daha incesi varsa siz de onu kullanabilirsiniz. Bunlar polisaj motorumuz var içeride iki tane. Onlara uygun başlıklar. Polisaj motorumuza bunları taktığımız zaman ilk başta pomza yapıyoruz. Pomzayla parlatıyoruz. İkinci aşamada ise alçı alkol yapılabilir. Ya da diğer parlatma pastası olan arkadaşlar varsa parlatma akril için uygun olan onu kullanabilir.
Evet, üniversitemizin laboratuvarında seri halde total protezler muflaya alınıp alçılara dökülürken
Evet arkadaşlar, şimdi cila motorunda parlatıyoruz. İlk başta siyah kıl fırça pomza kullanıyoruz. Başladık. Çok az bir şey buraya alıyoruz. Pomzayı yapıyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken, çok bastırırsak siyah iz çıkar. Siyah kıl fırçanın izi buraya çıkar. Çok az bastırıyoruz. Çok az bastırıyoruz. Bir de bu fırçanın dönüş yönünden bakmıyoruz. En önemlisi. Bu şekilde şöyle biraz daha parladığını gördük.
gözüktü.
Bunun tüm yüzeylerini bu şekilde. Bu pomzanın kıvamı çok koyu olmayacak, çok cıvık da olmayacak. Arada şöyle bir kıvam. Yani dişin üzerine koyduğumuz zaman protezin orada durabilecek. Kenarlarını da burada parlatıyoruz. Yalnız bu protezin içini parlatmıyoruz. Protezin içini parlatırsak hastanın ağzına uyumu bozulur. Sadece kenarlar parlıyor. Kenarları parlatıyoruz. Yani bunun Pomzanın iyi parlatmadığını gördüğümüz zaman cıvıtmamız lazım biraz. Kıvamı koyudur. Daha sulu bir kıvam gerekir. Buna dikkat edelim. Bir de protezi parlatırken şuradan tutup şöyle parlatmıyoruz. Şöyle parlatmıyoruz. Bunun altından desteklememiz lazım. Yakın yerden tutmamız lazım. Ya da ise bu protez uçarsa buraya bir yere çarpar, kırılır. Yine içleri de bu şekilde parlatıyoruz. Çok bastırdığımız zaman karardığını net görebiliriz. Biz biraz pomzaya su ekledik. Biraz daha cıvık kıvam oluşturabilmek için. Etkin parlattığını görmediğimiz için lingual kenarları da parlatıyoruz. Yalnız iç protezin kretlere değecek yüzeyini parlatmıyoruz. O çok önemli. Küçük olan fırçamızı taktık. Bu diş aralarına girmek için gayet uygun. Tekrardan şöyle bir bu pomza durdukça birazcık suyunu kaybediyor. Biraz su eklemekte fayda var. Bu içlerde zaten ön tarafı parlatıyoruz. Retromolar kabartıların olduğu yere bununla çok rahat girebiliriz.
En son protezin parlamış hali.
Evet arkadaşlar, şimdi üst çeneye geçtik. Üst çenenin alt çeneden çok büyük farkı yok. Sadece yine yapılacak işlemler aynı. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey, klinikte de çok önemli. Burada bir frenum oluyor genelde. Labial frenum. Üst çene santral dişlerin kökleri hizasında, vestibül sulkusta, iki santral dişin arasında. Burada en büyük yapılan hatalardan bir tanesi buranın I şeklinde açılması hasta ağzında. Şimdi burada biz bunu örnekleyeceğiz. Çok önemli bir konu. Buranın I şeklinde açılması lazım. Bunu nasıl özetleyebiliriz? Yani şu şekilde bir frezle açarsak bu doğru olur. Ama şöyle bir frezle burayı açarsak bu yanlış olur. Daha geniş bir boşluk oluşturur. Buradan hermetik kapamayı daha az seviye, düşük seviyelere indirir. Şimdi hemen gösterelim. Şu şekilde I şeklinde açıyoruz. Genelde orta hatta olur. Ama her vakada orta hatta olmaz. Evet. Şimdi açtık, kenarlarını yavaş yavaş yuvarlıyoruz. Bizim sizden istediğimiz frenum bu. Tüm modellerde görmemiz gerekiyor. I şeklinde açılmalı. Hemen bir bakalım. Kontrol edelim. Evet. I şeklinde açılmış bir frenum. Bu şekilde. Şimdi bunun bir de yanlış açılışını gösterelim. Daha önce senelerden yapılmış bir iş. Yanlış açarsanız V şeklinde açabilirsiniz. Şu şekilde.
Şu şekilde açarsak frenulum yanlış olur. Size göre sağ taraf oluyor burası. Bu şekilde açarsak doğru olur frenulum. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Klinikte sürekli yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi bu. Burada da frenulum açmanızı isteyeceğiz. Onun haricinde bir de ağaç hattı var. Ağaç hattının da yuvarlanması gerekiyor. Yatırılması gerekiyor. Ağaç hattında hastayı rahatsız etmeyecek şekilde bu şekilde yatırılması gerekiyor. Buraları da hemen tüberleri çok kısaltmıyoruz. Sadece çapağını alıyoruz. Genel olarak ağaç hattı da bu şekilde olmalı. Yani şu şekilde takılmamalı. Şu şekilde herhangi bir takılma oluşturmamalı. Daha sonra burada yuvarlanacak. Bunun haricinde de bu bukal frenumlar var. Bukal frenumlar biraz üst çenede daha çapraz, labial frenumdan farklı. Genel olarak böyle.